Selamünaleyküm değerli arıcı dostlar. Bugün yarım çerçeveli bir kovanımızı hep beraberce aktaracağız inşallah. Bu full gördüğünüz çerçeve full yemle dolu. Arısı da maşallah gayet güzel bir arısı var. Strafor standart bir kovanımızı sağını solunu doldurarak bu şekilde bir yarım çerçeveli kovana dönüştürdük. İnşallah yaz bahar başında yine eski haline dönüştüreceğiz. Evet, çerçevemizin üst kenarında bal kemeri, orta yerde avuç içi kadar yavru, kapalı yavru, arkada da gayet güzel bir polen ve bal stoğumuz var. Kışa girerken kovanlarımızda olmazsa olmazı birincisi yiyecek, stok, diğeri ise yavru durumu. Bu ikisini denge yaptıktan sonra Allah'ın izniyle kışlamayacak kovan yoktur. Evet, bu çerçevemizde çok güzel bir yavru durumu var. Yine ortada kapalı yavru, üstte bal kemeri ve kimisi çıkmış, kimisi de çıkmak üzere. Yine örnek bir çerçevemiz bu. Kovanımız ne kadar tok olursa o kadar güçlü olur ve diğer arıları da rahatsız etmeyecek şekilde yani yağmalamaya meyilli bir arımız olmaz arılığımızda. Evet, yine burada görüyoruz maşallah subhanallah çok güzel bir yavru düzeni var. Kapalı yavrusu, üstte bal kemerimiz, yine bir çerçevede olması gereken durum. Evet, kapalı yavrumuz yine bu bölgede çok güzel, üstte yine bal kemeri. Arımız güçlü ve aç olursa ya kendi arılığınızdaki arıları yağma yapacaktır veya bir başkasının, komşunuzun arılığına gidip yağma yapacaktır. Dolayısıyla zayıf olursa da ya gelip onu arılığınızda yağma yapacaklar ya da kendi arılığınızdaki arılar o zayıf kovanı yağma yapacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar arılarımız güçlü olacak. Güçlü bir şekilde kışa gireceğiz. Yine görüldüğü gibi çok güzel bir yavru düzeni var. Çerçevenin alt tarafına kadar. Üstte bal kemeri. Yine aynı şekilde bütünüyle bir kapalı yavru, üstte yine bal kemeri, yine örnek bir çerçeve.
Kovanlığımızda bal sezonundan sonra, yani bal sağımından sonra mutlaka beslemeye, katı veya sıvı olarak beslemeye başlamamız lazım. Eğer biz bunu zamanında yaparsak kovanlarımızdaki yavru popülasyonu, yani arı popülasyonu daha doğrusu, hem arı ve yavru popülasyonu kesinlikle eksilmeyecektir. Yine görüldüğü gibi örnek bir çerçeve, kapalı yavru. Diğer arkasında da yine kapalı bal kemeri ve kapalı yavrumuz bütünüyle çerçevenin altına kadar atmış. Yaptığımız kontrollerde arılarımızın gerek mevcudunda gerekse yavru popülasyonunda düşüş yok. Varroa kontrollerinde ise yüksek düzeyde bir varroaya rastlamadım. Ama herhangi bir tedbir, ilaç olarak da herhangi bir şey verdiğim yok. Evet, yine gerçekten örnek bir çerçeve. Yeni atılmış yavrular. Evet, arkasında yine aynı şekilde çok güzel bir yavru düzeni var. Üstte bal kemeri, örnek bir çerçeve. Evet, burada yine komple yavru. Evet, kızımız burada. Tipik bir karniyol. Allah izin verirse bundan bir dahaki yıl çok güzel kızlar alacağız. İnşallah güzel güzel koloniler kurarlar. Kendisinden de bir performans bekliyoruz. Hayırlısı olsun. Yine komple yavrusunu atmış. Çok güzel bir çerçeve. Yine örnek bir çerçeve. Bal kemeri falan her şeyi çok güzel. Bunu da güzelce yerine koyuyoruz. Evet, kovanımızda sadece katı şuruplama yaptım. Ama kesinlikle kekik suyunu kovanımızdan hiç eksik etmedik. Herhalde onun da etkisiyle yani varroadan çok şükür şu anda muzdarip değiliz. İnşallah da olmaz. Bu kışı hiç ilaç vermeden bu şekilde atlatacağız. Evet sevgili dostlar, bu duvar tahtamız bir strafordur. Diş yüzeyine diş tepe boyası vurduk ve bir yıldan bu yana belki de daha fazla kullanıyorum. Hiçbir kemirme yok. Yani bu boya vurulduktan sonra arı bunu kemirmiyor. Bu da artı bilginiz olsun. İnşallah siz de denersiniz.
Evet değerli dostlar, bu da aktardığımız kovanımız. Görüyorsunuz. Bu kovanımızda hem bu şekilde yarım çerçeve kullanıyorum. Ve bu hem ana üretiminde de çok basit bir yöntem oluyor. Çok güzel bir yöntem oluyor. Hem de bu şekilde standart çerçeveyi kullanıyorum. Bu da aynı şekilde üzerinde ballık attığım zaman bu çerçeveden de atabiliyorum. Veyahut üst kata bundan koyup yarı yumurtaladıktan sonra alıp tekrar bir koloni oluşturabiliyorum. Yani her açıdan çok kullanışlı bir kovanımız. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.